Merhaba, hiç düşündünüz mü? Bir ulus nasıl ortaya çıkar? Hem şairlerin hayalleriyle hem de şansölyelerin kılıcıyla. İşte bugün 19. yüzyıl Almanya'sına gidiyoruz. İnanılmaz çalkantılı bir dönemden bahsediyoruz. Devrimler, sanayi, demir ve şiir hepsi iç içe. Hadi gelin bu dağınık topraklardan bir imparatorluğun nasıl doğduğunu, ne bedeller ödendiğini beraber görelim. Her şeyden önce şöyle bir gözlerinizi kapatın ve 1800 yılına gidelim. O günün haritasını açsanız, Almanya diye bir ülke arasanız bulamazdınız. Yoktu çünkü. Onun yerine ne vardı biliyor musunuz? 300'den fazla krallık, prenslik, serbest şehir, Kutsal Roma İmparatorluğu çatısı altında toplanmış ama aslında paramparça bir yapboz gibiydi. Peki ama nasıl oldu da bu kadar dağınık bir yapı bir araya gelip tek bir imparatorluğa dönüştü? İşte bu yolculuğumuzun asıl sorusu bu ve inanın bana cevabı hiç de basit değil.
İşin ilginç yanı hikaye dışarıdan gelen bir şokla başlıyor. Sahneye kim çıkıyor dersiniz? Napolyon Bonaparte. Ordularıyla Alman topraklarını çiğnerken aslında farkında olmadan birliğin ilk tohumlarını ekiyor. Nasıl mı? Çünkü bu işgal o dağınık devletçiklere ortak bir düşman veriyor ve ilk defa ortak bir Alman kimliği fikrini alevlendiriyor. Yani demirden önce şiir geliyor, kültürel birlik hayali.
Şimdi düşünün, Napolyon geliyor ve 1000 yıllık Kutsal Roma İmparatorluğunu tarihe gömüyor. Bu tam bir şok, bir travma. Ama her travma gibi bu da bir uyanışı tetikliyor. Mesela 1813'teki Uluslar Savaşı. İşte o an çok kritik. Çünkü Prusyalılar, Bavyeralılar, Saksonlar hepsi ilk defa Alman kimliğiyle omuz omuza savaşıyor. Napolyon yenilince prensler Viyana'da toplanıp her şey eskisi gibi kalsın diyorlar ama artık çok geç. Ruh bir kere şişeden çıkmış. Hambach Festivali gibi yerlerde on binlerce insan toplanıyor. Öğrenciler, profesörler. Ellerinde bugünkü Alman bayrağının renkleri, dillerinde özgürlük ve birlik şarkıları.
O dönemdeki ruhu anlatan o kadar güzel bir anekdot var ki, kadınlar Kurtuluş Savaşı için askerlere kurşun yapılsın diye mutfaklarındaki tencereleri, tavaları eritiyorlar. İşte bu her şeyi özetliyor aslında. Bu mesele artık kralların, prenslerin meselesi olmaktan çıkmış, halkın davasına dönüşmüştü. O kültür ulusu fikri, siyasi birlik hayalini ateşliyordu.
Ve bu halk ateşi 1848'de öyle bir alevleniyor ki zirve noktası. İşte şimdi hikayemizin en romantik ama aynı zamanda en trajik bölümüne geliyoruz. 1848 devrimleri. Bu seferki deneme farklıydı. Fikir şuydu: ulusu kılıçla değil, kelimelerle kuralım. Saraydan değil, halktan gelen bir iradeyle. Aşağıdan yukarıya.
1848, bütün Avrupa için bir yangın yılıydı resmen ve o yangın tabii ki Almanya'ya da sıçradı. Düşünün, Berlin sokakları öğrencilerle, işçilerle, barikatlarla dolu. Ama en önemlisi ne biliyor musunuz? Frankfurt'ta tarihin ilk serbest seçimle gelen Alman parlamentosu toplanıyor. Kimler yok ki içinde? Profesörler, avukatlar, hatta o bildiğimiz masalların yazarı Grimm kardeşlerden Jacob Grimm bile orada. Tek bir hayalleri var. Herkesin temel haklarını koruyan, anayasası olan birleşik bir Almanya.
Aylar boyunca o kadar tutkulu tartışmalar yapıyorlar ki sonunda bir anayasa hazırlıyorlar ve imparatorluk tacını dönemin en güçlü Alman devleti olan Prusya'nın kralına sunuyorlar. Ama kralın cevabı tarihe geçiyor. Diyor ki, ben çamurdan gelen bir tacı istemem. Yani halkın temsilcilerinden gelen bir tacı küçümsüyor. Çünkü ona göre egemenliğin kaynağı halk değil, Tanrı'dır. İşte bu cümle devrimin kalbine saplanan bir hançer gibiydi. Devrimin trajedisini belki de en iyi anlatan şey, Berlin'deki o barikatlarda hayatını kaybeden bir işçinin cebinden çıkan küçük bir not. Şöyle yazıyor notta, eğer birleşik bir Almanya için değilse bu kan neden dökülüyor? Düşünebiliyor musunuz? Halkın o büyük hayali işte böyle acı bir şekilde son buluyor. Şiir, idealler maalesef eski düzenin o katı direncini kıramıyor. Yani karşımızda iki farklı yol var, değil mi? Biri, halkın oylarla, tartışmalarla, ideallerle gitmeye çalıştığı yol ve bu yol başarısızlıkla sonuçlandı. Ama şimdi sahneye bambaşka biri çıkacak ve o, bu birleşme hayalini çok daha farklı, evet, çok daha acımasız bir yöntemle gerçeğe dönüştürecek.
Ve işte o isim. Otto von Bismarck, Prusya'nın yeni başbakanı. Bismarck'ta romantik hayallere falan yer yok. Onun felsefesi tek bir kelimeyle özetlenebilir. Real politik. Yani buz gibi bir gerçekçilik. Siyaset diyor Bismarck, ideallerle değil, güçle ve çıkarlarla yapılır.
Zaten mecliste kurduğu şu cümle her şeyi anlatıyor. Çağın büyük sorunları diyor, nutuklarla ve çoğunluk kararlarıyla değil, kan ve demirle çözülecektir. İşte yeni dönemin manifestosu bu. Bismarck'ın 1848'den çıkardığı ders çok net. Birlik, meclislerde gevezelik ederek değil, savaş meydanlarında kan dökerek ve sanayinin demir gücüyle kurulur.
Ve Bismarck bu kan ve demir politikasını adeta bir satranç ustası gibi sadece 3 hamlede hayata geçiriyor. İlk hamle Danimarka'yı yeniyor. İkinci hamle Alman devletleri üzerindeki en büyük rakibi Avusturya'yı sadece 7 haftada saf dışı bırakıyor. İnanılmaz bir hız. Ve son, yani şahmat hamlesi, güneydeki o kararsız Alman devletlerini kendi yanına çekmek için mükemmel bir ortak düşman yaratıyor. Fransa. Fransızlara karşı kazanılan zafer herkesi birleştiren bir tutkal oluyor. Ve sonunda 1871'de tarihin ne kadar ironik olduğunu gösteren bir yerde, yani Paris'in göbeğindeki Versay Sarayı'nda Alman İmparatorluğu resmen ilan ediliyor.
Tamam, imparatorluk kuruldu, harika. Ama bilirsiniz hayatta bir sorunu çözdüğünüzde genelde kapıda yeni sorunlar belirir. İşte burada da öyle oluyor. Siyasi birleşme tamam ama bu beraberinde inanılmaz bir ekonomik patlama ve o patlamanın yarattığı devasa toplumsal sorunları getiriyor.
Rakamlara baktığınızda gerçekten başınız döner. Almanya sadece birkaç on yıl içinde bir tarım toplumuyken bir anda Avrupa'nın sanayi devi haline geliyor. Ülkenin her yeri demir yollarıyla örülüyor, fabrika bacaları durmadan tütüyor, kömür üretimi tavan yapıyor. Artık bütün kıtanın ekonomik motoru Almanya. Fakat bu madalyonun bir de karanlık yüzü var tabii. Bu müthiş büyümenin bir bedeli vardı ve bu bedeli ödeyen milyonlar vardı. Ekranda gördüğünüz şu sayı var ya, 72. Bu, 8 yaşındaki bir çocuğun fabrikadaki haftalık çalışma saatiydi. Evet, haftalık 72 saat. Bu sanayi patlaması, sefalet içinde yaşayan, haliyle öfkeli ve gittikçe örgütlenen yepyeni bir sınıfı doğurdu, işçi sınıfı.
Bismarck için bu yeni sosyal sorun, en az Fransa kadar, Avusturya kadar büyük bir tehditti. Ve çözümü yine aynıydı: real politik. Buna şekerleme ve kırbaç politikası deniyor. Önce kırbaç, Bismarck, güçlenen Sosyalist Parti'yi, sendikaları, hepsini yasa dışı ilan ediyor. Liderlerini hapse atıyor. Tam bir baskı politikası.
Ama Bismarck aynı zamanda çok zeki bir adam. Sadece sopayla bu işin olmayacağını biliyor. İşte şimdi politikanın şekerleme kısmına geliyoruz ve bu kısım gerçekten devrim niteliğinde. Bismarck, işçileri sosyalistlerden koparıp devlete bağlamak için ne yapıyor biliyor musunuz? Dünyada bir ilke imza atıyor ve tarihin ilk kapsamlı sosyal güvenlik yasalarını çıkarıyor.
Evet, yanlış duymadınız. Hani bugün hepimizin bildiği o modern sosyal devlet var ya, emeklilik, sağlık sigortası falan. İşte onun temellerini son derece muhafazakar bir lider olan Bismarck atıyor. Amacı ne peki? Çok pragmatik, sosyalizmi engellemek. İşte tarih böyle ironilerle dolu. Ve böylece 20. yüzyıla geliyoruz. Dışarıdan baktığınızda Almanya çelik gibi sağlam, birleşik, güçlü bir imparatorluk. Ama yüzeyin hemen altında o sanayileşmenin ve otoriter yönetimin yarattığı devasa gerilimler adeta bir volkan gibi kaynıyor.
Şöyle bir özetlersek, 19. yüzyıl Almanya için gerçekten baş döndürücü bir dönüşüm çağı. 300'den fazla devletçikten tek bir imparatorluğa. Tarım toplumundan sanayi devine, kan ve demirle kurulmuş, sanayiyle büyümüş ama içindeki o sosyal ve siyasi fay hatlarını da yeni yüzyıla taşımış bir ülke. Ve o fay hatları çok değil, sadece birkaç on yıl sonra kırılacak ve bütün kıtayı ateşe verecekti.
Ve bütün bu hikaye aklımızda büyük ve kışkırtıcı bir soru bırakıyor, değil mi? Almanya'nın bu yolculuğu bize şunu sorduruyor. Bir halkın biz olabilmesi için illa bir onlar mı gerekir? Yani birleşmek için Napolyon gibi ortak bir düşmana mı ihtiyaç duyarız her zaman? İşte bu sanırım üzerine epey kafa yormaya değer bir soru.